Merhabalar.
Merhaba.
Hakan Hocam, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni salonun.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Kısaca bize bir salonu gezdirme imkanın var mıdır?
Tabii ki buyurun.
Arkadaşlar yardımcı olsun.
Tabii ki arkadaşlar yardımcı olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Salonumuzun dambıl bölgesi. Daha çok göğüs ve omuz odaklı bölgelerde çalışıyoruz burada aletler bazında. Açış hareketlerimiz, Smith Machine, cable crossover. Şurayı özellikle görmenizi istiyorum. Salonumuzun en iyi aletlerinden birisidir. Göğüs odaklı makine hareketlerimiz. Incline, düz, press. Smith Machine hareketlerimizden biri yine aynı şekilde. Omuz press makine. Açış hareketimiz. Yana açış makinemiz. Şimdi sizi yukarıya doğru yönlendirelim. Buyurun. Burası bacak bölgemiz. Leg press hareketlerimiz. Squat bölgemiz. Serbest squat. Hack squat makinemiz. Düz leg press. Leg curl, arka bacak. Üst bacak leg extension. İç bacak, dış bacak makinelerimiz. Makine leg press hareketimiz. Z barlarımız burada, düz barlarımız da burada. Burası ön ağırlıklı, ön kol ağırlıklı çalıştığımız bölgeler. Burası komple sırt makinelerimiz. Size istihdam edeyim. Vertical row, low row, squat makinemiz, makineli. Burada da sırt hareketlerimiz mevcut. Cable rowing, barfix makineli. Aynı şekilde pull down. Lat pull down makinemiz. Burada aparatlarımız çok mevcut. Sadece bu aparatla değil, bu şekilde bu aparatlardan da faydalanabiliyoruz. Burası bizim kardiyo bölgemiz. Oturarak bisiklet yaptığımız hareketler, eliptik hareketleri, kardiyo. Koşu bantlarımız oldukça nezih ve biraz pahalıdır. Bu şekilde bir efor antrenmanı üzerinde makinelerimiz mevcut. Üyelerimizin kahve içmek için oturacak, böyle biraz dinlenecek şekilde, istirahat edebilecek şekilde kullanabileceği alan.
Salonumuz 3 katlı. Burası da bizim en alt kat bölgemiz. Burada genelde fonksiyonel antrenmanlarımızı uyguluyoruz. Karın antrenmanları olsun. İleride bir bahçemiz var. Üyelerimiz çay kahve içmek için, istirahat edebilecek için güzel bir yer. Burada halatlarımız mevcut. Efor antrenmanı üzerinde. Boks torbamız. Burası bayanlar soyunma odası. Bu şekilde bir tuvaletimiz ve banyomuz mevcut. Bu şekilde kilitli dolaplarımız var. Ücretsiz sebillerimiz de mevcut. Üyelerimiz buradan sulardan faydalanabiliyor. Burası da erkekler soyunma odası. Bu şekilde iki banyolu bir tuvaletli, dolaplar yine kilitli olacak şekilde soyunma odalarımız mevcut.
Hocam, tekrar tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Salonu gezdik.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok beğendik. Umarım takipçilerimiz de izler.
İnşallah.
Sana da bir katkımız olur. Tekrar hayırlı uğurlu, bereketli olsun.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben ortaya bakıyorum. Muhteşem kadro.